on dört Ocak bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Yeni İstanbul Gazetesi'nde yayınlanan on birinci Tefrika. Hazreti Hatice. Bir hadise göre ben iki kurbanın oğluyum diye babası Abdullah'a ve ceddi İsmail'e işaret ederek kendi nevini açıkça belirten Hazreti Muhammed, yirmi beş yaşına kadar talim ve terbiye hayatı yaşadı. Kah çobanlık eder, tabiatla halleşir, kah ticaret kervanlarında vazife alır, dünya tecrübesi kazanırdı. Kabe'nin tamirinde Hacer-i Esved'i hangi kabile yerine koyacak diye Mekkeliler birbirine girmek üzereyken onun geldiğini görerek rahat bir nefes aldılar. İşte Muhammedül Emin, ancak onun hakemliğine razı olabilirler. Muhammed harmaniyesini yere yaydı, kara taşı ortasına koydu. Haydi hepiniz birden götürün, şerefte payınız eşit olsun, dedi. Hacer-i Esved'i kendi eliyle yerleştirdi. yirmi beş yaşına kadar hiçbir kadınla ilgilenmedi. Sanki kendi cinsiyetinin farkına varmadı. Onu son peygamberliğe seçen hilkat, enerjilerinin serbestçe gelişebilmesi için koruyucu tedbirler almıştı. Arabistan gibi ateşli bir iklimin kanı kaynar bir yavrusu olduğu halde erkeklik onda gecikti. Gizli kuvvetler hazırlıklarını yavaş yavaş tamamlıyor, mukadder bir anı gözlüyor. Derler ki aşığın nazarı olmasa hiçbir şey var olamaz, meydana çıkamaz. Kendi hüsnün veçhi dilberden hüveyda kıldı aşk, dönüp onda çeşme aşıktan temaşa kıldı aşk. Bir zamandan beri Hüveylid kızı Hatice'nin hizmetinde Suriye'ye ve başka yerlere ticaret için gidip geliyordu. kırk yaşında iki zengin kocadan dul kalmış, güzel ve akıllı bir hanım olan Hatice, işlerini bu temiz ellere havale etmiş bulunmaktan son derece memnundu. Hem bir alay ticaret angaryasıyla bizzat uğraşmaktan kurtulmuş, hem güvenilir bir dayanak kazanmıştı. Genç, yakışıklı müdürün havası ferahlatıcı, diriltici bir havaydı. Artık her eksiğin tamam olduğunu sanan, üçüncü bir izdivacı aklından bile geçirmeyen olgun hanım, zengin bir aristokratın başına buyruk kibar hayatını yaşamak, evinin sere serpe tadını çıkarmak istiyordu. Bir gün öğleye doğru köşkünden sahraya bakarken uzaktan bir kervanı gelir gördü. Kervanın yanı sıra yaya yürüyen birisini gözüne çekti. O mesafeden çehre seçmek imkansızdı. Dikkatini bağlayan şey sadece yürüyüşüydü. Daldı, baka kaldı. Derinliklere kaydığını sezdi. Yolcunun her attığı adım hızlı hızlı kakalıyordu kalbine güya. Yolcu ara sıra alnını sıvazlıyordu.
Hatice bu jestin üstünde de çok durdu. Bir muammaya gömülür gibi o yürüyüşün ahengine, o el hareketinin hususiyetine dalmıştı. Sonra birden ayıldı. Kafileyi tanıdı. Vay, bu gelen bizim kervanmış. İşte şu yandaki de Muhammed Emin değil mi? Aynı gün karşı karşıya oturup son teşebbüsün randımanını konuştular, dinarları saydılar. Nice zaman sonra Hazreti Hatice gönül muhasebeleri neticesini keşfedebildi. Evet, yekten anlaşılmıyor ama bu böyle muhakkak aşk o yürüyüşün ve o el hareketinin rüyetiyle başlamıştı. Belki de aşık olan insan bir an için kainatın nabız darbelerini duyuyor, kainatın tasarlama faaliyetini bir an için seziyordu. Aşk, vaka bir lahza işi, bir yıldırım darbesidir. Ama herkes de çabucak şuur düzeyine çıkmaz. Hatice gibi olgun ve tecrübeli bir kadında bir yandan aklın, öte yandan disiplinin dikeceği sansür barajları vardı. Bunlar aşkı bir zaman için baskı altında tutabilirler, şuurda boy vermesine engel olurlar. Aşk bu sefer aklın yasa yürütemeyecek zamanını, uykuyu kollar ve rüyalarda örtüsünü sıyırarak üryan serpilir. Gönlümde hayal ederim ki Hazreti Hatice ilk aylarda sağını solunu şaşırmış, evinde kendini oraya buraya çarpmış, belki kölelerinin, cariyelerinin adını bulamayacak derecede bir unutkanlığa, parasının hesabını bilemeyecek kadar bir dalgınlığa düşmüştür. Hayırdır inşallah, ne oluyorum böyle demiştir. Acaba o gördüğüm rüyaların tesiri mi? Yazıklar olsun bana, aslı olmayan bir hayale fikir bağlamalı mıydım? Hatice annemiz belki ileri geri düşünmüş, aşkı asla hatırına getirmek istememiştir. Ne var ki bazı rüya unutulur, bazısı unutulmaz. Unutulmayan cinsi kendini belli eder. Ben gidicilerden değilim der. Aşk Kabe'nin haremiymiş. Cebrail bile içine giremez, etrafında tavaf edermiş. Bu kutsal bölgede daha fazla dolanacak mecalim kalmadı. Yaprağı çeviriyorum.